Bak görüyorsun, beni sevenler çok var. <laughs> Seni kimse sevmiyor. <laughs> Ben insanlardan daha üstünüm. Ben ateşten yaratıldım, sizler ise topraktansınız. Ben baş melektim ama inşa sizin yüzünüzden indirildim. Bu yüzden sizi cehennemden, cennetten kovdurdum. Ve buraya sürgün olarak, birbirinize düşman olarak gönderdim.
Efendim? Şeytan. Şeytan seni net duyamıyorum. Çekmiyor. Yani bana karı zikliyorsun, zikesim yok. Yani hiç duyamıyorum seni. Hep bana böyle kötü şeyler söylüyorsun. Hep bana her gün söylüyorsun ama hiç yapasım yok. Yani senin söylediklerin neden Mehmet Çiftçi'ye işlemiyor? Veya Mehmet Çiftçi'ye işlemiyorsa neden onun askerlerine de işliyor? Yani benim askerlerim yok. on yıldır yayın açıyorum. Bir tane sağlam asker bulamadım. Bulduklarım da karıya meyil ediyorlar.
Bulamazsın.
Dövmeleri var.
Tabii bulamazsın.
Yani
Onlar hep benim yolumda gidiyorlar da ondan.
tamam da bir tane bile olmaz mı yani? Bir tane Mehmet Çiftçi bir kopyası çıkmaz mı? Bak içiyorum, içiyorum şu an.
Bir tanesi var.
yetmişlik rakıyı bitirdim. Normalim.
Bir tanesi var ama.
Merhaba.
Bir tane var. Ama o dünya çapında gizleniyor. Onu kimse bilemiyor. Eğer bizlerden birine küfür edersen ceza alırsın Mehmet Bey. <laughs> Şeytana küfür et bakalım. Seni on beş yıl hapis ederler. <laughs>
Ey şeytan, senden bir ricam var. Gerçeği söyle. Sen dürüstsün biliyorum. Yani insanlar kadar aşağılık değilsin. Ama dürüstsün.
Evet. Dürüst.
İnsanlara neden dövme yaptırdın? Kendi mührünü insanların vücuduna niye vurdun? Bunu anlat.
İnsanlar öbür tarafa gittiklerinde ben cennete girmiyorum neden diyecekler. Ben de onlara diyeceğim ki sana mühürümü ben vurmadım mı? Evet. Bir bakacaklar burasında mühür var.
Hayır hayır. Sayın, sayın şeytan. Sayın şeytan. İnsanların vücuduna nasıl dövme yaptırdın? Yani onları nasıl ikna ettin? O acıları çektiler. İğneleri yediler. Acılar, sancılar çektiler. İnsanları nasıl kandırdın da o vücutlarına? Ben iblisim, ben motor çetesiyim, ben uyuşturucu satıyorum, ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum. Ben pisliyim. Bel altı yapan kadınlar, ben pornocuyum diyen kadınları nasıl yani ikna ettin? Onların vücuduna nasıl dövme vurdun? Bunu anlatır mısın? Bütün destekçileri nasıl destekçi haline getirdin? Ne, özellikle dövmelileri nasıl bu hale getirdin?
Anlat. Dövmeliler benim emrimde oldukları için, şeytanın emrinde oldukları için, onlara daha iyi bir şekilde kötülük yapabileceğimi bildiğim için onlara dövme yaptım ki kendi amblemimi onlara yerleştirdim kurtarıcı. Çünkü benim emrimden dışarı çıkmıyorlar. Ne yapsam yapıyorlar.
Peki, peki Sayın, Sayın İblis, Sayın İblis, bu alkolü damıtmayı insanlara nasıl öğrettin?
Yapmıyorum yatıyorlar. Buyur.
Yani bunu herhangi bir buğdaydan, arpadan, patates, herhangi bir şeyden, şekerden bile beş kez distile etmeyi Bunları içtikleri zaman kafalarının yerinden gideceğini, beyin moleküllerinin, nöronların seyreleceğini, araya C iki H beş O H formülünü, yani iki karbon, bir C iki pardon, yani iki karbon, beş hidrojen, bir oksijen hidrojen molekülünün birbirine bağlanıp insan beynini etkileyip insanları saçma sapan işlere nasıl yönelttiğini, ayrıca tabletleri, hapları bastırıp bu insanların birbirine basmasını nasıl sağladın?
Neden partileri icat ettik? Bunların oy vermeleri gerçekten oy veriyorlar mı zannediyorlar? <laughs> Oy vermiyorlar aslında, verdikleri oy. Biz hazırladık zaten, başkanlarını da seçtik. Her şeyi biz yaptık zaten masanın üzerinde. Onlar hiçbir şey yapamadılar. Sadece seçtiklerini sanıyorlar.
Bak biliyor musun? Bütün iblisler evde yalnız yaşayan Avrupalılar gelip sana hediye atıyorlar. Düşün artık. Ne kadar iblise bağlılar. Seni ne kadar tuttular. Sen iblisliğe devam et.
Ben senden çok korkuyorum.
yüz milyon atarsanız o Hakan Pezeveng'in de üstünden geçmiş olurum. Bir yüz milyon alabilir miyim Tanrım?
<laughs> Hakan, Hakan benim adamım.
Bir zahmet. Para senin değil mi?
Hakan benim adamım. Benim adamım. Ben buna bütün bütün kara paracılıklarını öğrettim. <laughs> O benim adamım, o benim adamım. Yarasa da benim adamım.
Onu biliyoruz. Onu biliyoruz. Hayatında kimseye bir T L harcamayan ama depremzedelere yardım eden bir şeytan diyor.
Sevgili Mehmet abim, ben seni çok seviyorum ve korkuyorum. Sevdiğim kadar da korkuyorum. Bu iblisleri biz size yaydık ki sizler bunları yok edin diye. Yoksa boş boşuna niye salalım ki? İnsan bir sürü koyun var burada. Hepsini toplayacaklar. <laughs> Koyunlar en çok neyi sever? Porno filmleri. <laughs> Hemen giderler. Ne yaparlar? Mehmet abi seni çok seviyorum. Ha sen benim canımsın deyip ikinci hesabıyla Mehmet abinin herkesine her şeyine söverler.
İblis, iblis bile, iblis bile bana Mehmet abi diyor bak. İblis bile düşün yani. İblis bile bana saygı duydu. Bakara suresi otuzuncu ayeti iblis bile kabul etti. Yaratıcım bunlar bir boka yaramaz insanlar dedi. Bunları yaratma dedi. O dedi ki bir bildiğim var. Onların içinden bir kişi çıkacak. O da Mehmet Çiftçi dedi. Şeytan inanmadı ama şu an inanıyor.
Sana inanıyorum. Çünkü sen bu dünyaya kurtarıcı.
Şeytan bile bana biat etti.
Biat ediyorum sana. Tamamen emrin.